Dülük Antik Kenti. Dülük, Gaziantep ilinin kuzeyinde, antik dönemde ise güney, kuzey, doğu ve batıdan uzanan ticaret yollarının kesiştiği kavşak noktasında yer almaktadır. Asurlular döneminde Mezopotamya'dan Kilikya'ya uzanan yolun, Helenistik ve Roma döneminde ise Antakya ve Kilikya'dan Zeugma'ya uzanan İpek yolunun güzergahında bulunmaktaydı. Ayinleri gizli olan bu tapınağın çoğu Roma ordusunun askerleriydi. Üyeleri arasında bürokratlar, tüccarlar ve köleler de bulunmaktaydı. Milattan sonra birinci yüzyılda Tarsus'tan yayılmaya başlayan Mitras kültü, üç yüzyıldan İskoçya ve Büyük Sahra'ya kadar ulaşmıştır. Mitras ayinlerinde kurban edilen boğanın kanıyla hem yıkanılır hem de içilirdi. Böylece yok olan bir çağı simgeleyen boğanın temsil edildiği Tanrı'nın gücüne ve ölümsüzlüğüne kavuşulacağına inanılırdı. Dülük, Mitras Tapınağı Gaziantep Müzesi ile Almanya'dan Münster Üniversitesi'nin katılımıyla kazıları sonucunda bin dokuz yüz doksan yedi ve doksan sekiz yıllarında ele geçmiştir. Anadolu'da bulunan Mitras Yeraltı Tapınağı'nın ilkidir. Dülük Baba Tepesi'nde Jüpiter Dolichenus Tapınağı'nın arşitrav parçaları ve taban döşemesine ait yassı blok taşlar az sayıda da olsa toprak üstüne yayılmıştır. Bu alanda Münster Üniversitesi tarafından kazı çalışmaları yapılmaktadır. Ayrıca burada Jüpiter Dolichenus Tapınağı'ndaki görevlilere ait kaya mezarları mevcuttur. Taş basamaklarla inilen mezar girişlerinde dairevi biçimli kapak taşları, mezar içlerinde ise girlantlı lahitler mevcuttur. Bunların on yedi adeti Gaziantep Müzesi tarafından temizliği yapılarak ziyarete açılmıştır. Mühür baskılarını içeren Dülük Arşivi kaçakçılar tarafından yağmalanmıştır. Çok sayıda mühür baskısı yurt dışına kaçırılmıştır. Mühür baskıları yüzük taşı, mühürlerin kil çamuruna basılmasıyla yapılan mühür baskıları üzerinde tanrı, tanrıça, kişiler ve hayvanlar gibi çeşitli resimler mevcuttur. Resmi ve özel mektuplarda, belgelerde, para torbaları ve balyalarda nesnelerin mühürlenmesinde kullanılmış olup, mühürlenilen eşyanın güvenliğini sağlamıştır. Bu mühür baskılarından bir grubu Gaziantep Müzesi'nde teşhir edilmektedir. Antik dönemde de ölüm sonrası dirilme inancı vardı. Bu sebeple ölünün evi olarak bu mezarlar günlük yaşanılan ev biçiminde yapılmıştır. Nekropolün doğusunda Marsilemun Manastırı'na ait olduğu tahmin edilen iki kaya kilisesi de vardır. Ayrıca Dülük köyünün doğusunda antik taş ocakları mevcuttur.
Dülük Antik Kenti bugün Dülük Köyü'nün kuzey bitişiğindeki Keber Tepesi ve çevresinde yer almakta olup, ulaşım için Gaziantep Yavuzeli istikametinde giderken otoyol gişelerine ulaşmadan sol tarafta Beylerbeyi Köyü içinden geçen yaklaşık lif asfalt bir yolla ulaşılır. Köyün girişine geldiğinizde yön levhaları size yardımcı olacaktır. altı yüz bin yıl öncesinden günümüze uzanan Dülük Köyü, geleneksel kesme taştan evleri, camisi ve Musa Kazım Türbesi ile yöreye özgü geleneksel tarihi mimari özelliği ile de görülmeye değer yerlerin başında gelmektedir. Tarihte Doliche olarak bilinen kent, Hititlerin baş tanrısı Teşup'un din merkezi olmuştur. Klasik dönemlerde de önemini koruyan Doliche ve baş tanrısı Teşup, Roma döneminde de önemini koruyarak Jüpiter Dolichenus diye anılmaya başlanmıştır. Bu inanç Romalı askerler sayesinde Avrupa içlerine, İngiltere'ye ve Kuzey Afrika'ya kadar yayılmıştır. Dülük antik kent ve kutsal alan olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Antik kent bugün Dülük köyünün kuzey bitişiğindeki Keber Tepesi ve çevresinde toprak altındadır. Kutsal alan ise Dülük köyünün kuzeyinde sedir ve çam ağaçlarıyla kaplı bin yirmi rakımlı Dülük Baba Tepesi'nde yer almaktadır. Dülük'te Keber Tepesi'nde yapılan bilimsel kazılarda Alt Paleotik döneme ait çakmak taşı aletler ve bu aletlerin yapıldığı atölyeler bulunmuştur. Bu taş aletler özgün bir karakter kazandığından literatürde Dülükien olarak adlandırılmıştır. Bu dönemde barınma için kullanılan Şarklı Keper Mağarası da ele geçirilmiştir. Bu kalıntılara dayanılarak Dülük'ün milattan önce altı yüz bin yıllarına tarihlenmekte olup dünyanın en eski yerlerinden biri olarak gösterilmektedir. Helenistik ve Roma döneminde Teşup'un işlevi aynı fakat sadece adı Zeus ve Jüpiter olarak değiştirilmiştir. Romalı askerler tarafından Jüpiter Dolichenus kültürü sevilip büyük saygı görmüştür. Kendilerine güç versin diye Jüpiter Dolichenos'un küçük heykelciklerini kolye olarak boyunlarına takan askerler bu dini Roma'ya kadar yaymışlardır. Dülük, Teşup, Zeus ve Jüpiter Dolichenus inançlarının kültür merkezidir. Burada Hitit İmparatorluk döneminde gök ve fırtına tanrısı Teşup'un tapınağı mevcuttur. Teşup sol elinde şimşek demetiyle sağ elinde çift ağızlı baltayla boğa üstünde durur halde taş üzerine kabartmalı işlenmiş bronz heykelcikleri yapılmıştır.
Tanrı Mitras, gezegenleri simgeleyen yıldızlar, takım yıldızlarını simgeleyen akrep, yılan, köpek ve benzeri figürlerin de eşliğinde bir boğayı öldürürken resmedilmiştir. Astrolojiye göre Yunan ve Roma döneminden önce Ekinos boğa idi. Milattan önce dört bin üç binde gerçekleşen boğa çağının sonu boğa öldürme sahnesiyle ifade edilmiştir. Perseus takım yıldızının tam boğa üzerindeki konumu boğayı Perseus'un öldürdüğü kavramını yaratmıştır. Bu sahnede Perseus'un yerine geçen Mitras, boğanın gücünü yok etmekte, bahar ekinoksunu boğa burcundan çıkarıp Koç burcuna sokmaktadır. Bu sahne boğa çağının sona erdiğini, yeni bir çağın başladığını simgelemektedir. Dülük'te Mitra inancı mevcuttu. Dünyada bilinen yer altına inşa edilen Mitras tapınaklarının en büyüğü Dülük'te Keber Tepesi'nin güney eteğinde bulunmuştur. Bu tapınak iki salonlu olup yeraltı tapınağının mihrabı konumundaki merkezi nişte Tauroctoni adı verilen boğa öldürme sahnesi kabartma halinde işlenmiştir. Bugün Dülük'te geçmişin kanıtı olarak en eski yerleşim Keber Tepesi'nin güneyindeki prehistorik mağaradır. Ayrıca Keber Tepesi'nin karşı sırtlarında nekropol alanı vardır. Burada çok sayıda kayaya oyulmuş oda mezarları mevcuttur. Bu kaya mezarlarının bazılarının ön odasına taş basamaklarla inilerek ulaşılmaktadır. Mezar içerisinde lahitler bulunmaktadır. Bazısında dini, mitolojik konulu kabartmalar mevcuttur. Bunların birinde ruh anlamına gelen Psika, Hermes ölünün ruhunu yeraltı dünyasına götürmesi için yol göstermektedir. Bazı mezarlarda ise baktığını taşa çeviren Medusa başı kabartma olarak işlenmiştir.